Jelatin dediğimiz şey hayvansal kemik ve derilerden yapılan bir katkı maddesi. Bunun tozu var, yaprak şeklinde olanı var, sıvı olanı var. E, nerede kullanılıyor bu jelatin? O bahsettiğiniz ayıcık, solucan işte gibi yumuşak şekerler diyoruz biz bunlara.
Hı.
Veya işte böyle kare kare, pembe, beyaz, kimisi onu kızartıyor yiyor falan. Bilirsiniz belki.
Evet, evet.
O tarz şekerlemeler bunların ham maddesidir, katkı değildir. Ham maddesi jelatindir. yüzde yedi, sekiz, on, on beş civarlarında kullanılabildiğini biliyoruz. bir, iki, marshmallow dediğimiz hani çikolata kaplı bisküvinin arasında beyaz böyle bir şey olur.
Evet, evet. Evet.
Bilinir, çokça tüketilen bir şeydir.
Hı.
Eskiden beri. E, bir tane bisküvinin üzerinde böyle puf şeklinde bir tane böyle şey olur falan.
Hı.
Yani isim vermiyoruz, marka zikretmiyoruz. Tabir için söylüyorum. Gibi şekerlemeler, marshmallow dediğimiz şekerlemeler jelatinden yapılıyor. Şantilerde kullanılıyor, kapsüllü ilaçların kapsüllerinde kullanılıyor, dondurmalarda kullanılıyor, et emülsiyonlarında.
En çok golleri burada yiyoruz.
En çok buralardan. Bunlardan biz yüz kilo yemişsek on kilo, on beş kilo kadar domuz yemişiz demektir. Çok net söylüyorum.
Eğer domuzla yapıldıysa.
Yok, kesin söylüyorum. Neden? Çünkü daha düne kadar Türkiye'ye giren jelatinlerin yüzde yetmişi domuz jelatiniydi, yüzde otuzu sığır jelatiniydi. Ama sığırların da Abdullah'ın kestiğiyle Johnny'nin kestiği karışıyor yurt dışında ve leş oluyor. Öyleyse ben biliyorum içinde yüzde on on beş kadar kullanılıyorsa e ne oldu? Buradan rakam hesapladık ve baktık ki yedi sekiz kilo, on kilo, on beş kilo kadar domuz, üç beş kilo da sığır yiyoruz. Leş olan sığır ama. Şimdi biraz daha azaldı bu oran. Türkiye'de üretilen jelatinler yaklaşık yüzde kırk otuz civarına geldi Türkiye ihtiyacımızın.
Hı.
Ne kadar ithal etmeye başladık? İşte beş altı bin ton, bazen dört bin ton, beş bin ton civarlarına düştü diye duyuyoruz son rakamlar. Düştü. yüz kiloda geçmişte on on beş kilo domuz yiyorsak, bundan geçmiş dediğimiz bundan yedi sekiz sene önceden bahsediyorum. Bakın çok eski değil. Şimdi üç beş kiloya düştü.
Vay be.
Yiyoruz ama. Yiyoruz Bekir abi. Artı insansal katkı maddesinden bahsediyorum.
O ne o hakikaten ya?
Ee, Çin'de berberlerin attığı saçları topluyorlar. Çin'i düşünün. iki buçuk milyar insan. Çok bir sürü saç.
Hı.
Domuz çok tüketiliyor Çin'de. Köpek çok tüketiliyor. Domuzların kıllarından ve köpek kıllarından topluyorlar o kılları. Çöpe gidecek zaten. Bedava ham madde. Bu kıllardan sistein denilen bir madde yapıyorlar. Lesistein diye geçiyor. Bir amino asittir. Ee, bir protein ham maddesidir. Bu sisteini adamlar keşfediyor. Ar ge yapıyor işte. Bu sisteini yufkalık unlara katıldığında keşfetmişler ki çok elastik oluyor. Yırtılmıyor Bekir abi. Elastik. Hatta bazı yufkacılarda görmüşseniz adam alıyor, çeviriyor falan böyle başının üstünde falan. Ya nasıl çeviriyor diyorsunuz yani evde onu yenge hanım yapsa beş parçaya duvara falan parçalanır. Adam bunu çeviriyor yani, açıyor. İşte o elastikiyeti veren şey lesisteindir. Lesistein hani teknik tabir isterlerse dinleyiciler, glutenler arasındaki disülfit bağlarını kırar ve hamurun gevşemesine vesile olur.
Hı.
Lesistein yapıyor bunu. İncecik açıldığı halde yırtılmayı engelliyor. O yüzden yufkalarda kullanılıyor. Yufkalık unlarda kullanılıyor. Artı yufkadan yapıldığı için böreklerden yiyoruz, baklavalardan yiyoruz. Artı pizza hamurlarında kullanılıyor. Pizza yiyenlere duyurulur. Pizzadaki gözenekli ekmek yapısını meydana getiriyor. Bir de lesisteini asetil sistein formatına getirip balgam söktürücü ilaçlarda ve şuruplarda kullanıyorlar. Bize şuruptan, ilaçtan, baklavadan, börekten, yufkadan insan parçaları yediriyorlar Bekir abi. Yani bunu açıklaması yok bunun yani.
Ya sen orada çok masum yufka böreğini yerken bir Çinlinin saçını yiyor olabilirsin yani, doğru mu?
Evet, yiyor olabilirsin. yüzde doksan dokuz diyorum bakın net yani. Hani ihtimal dahi